Camdaki Kız dördüncü bölümde Sedat'la yuva kurabilmek üzere hazırlıklara girişen Nalan, tesadüf eseri eline geçen gazetedeki haberi okuyunca dünyası başına yıkılır. Sedat'a karşı güveni ve inancı ciddi ölçüde zedelenen ve gözyaşlarına hakim olamayan Nalan'ın yaşadığı kriz yüzünden evlilik heyecanı baltalanır. Camdaki Kız'da Sedat'ın büyük krizi en az hasarla atlatmasını isteyen Koroğlular, hem şahsi itibarlarına hem de şirketin akıbetine gölge düşürmemek için elinden geleni ardına koymazlar. Camdaki Kız son bölümünde neler olduğuna hadi bir bakalım. Koroğlu ailesinin bütün engelleme çabalarına rağmen Sedat ve Canan'ın fotoğrafı gazetede yayınlanır. Haberin gündeme bomba gibi düşmesi bütün gazetecileri harekete geçirir. Herkes Nalan'ın bu habere vereceği tepkiyi merak etmektedir. Bunu öğrenen büyük hayal kırıklığı yaşar. Feride'ye ise gün doğmuştur. Kızının Sedat ile evlenmemesi için ortalığı birbirine katar. Herkes ne yapacağını bilemez haldedir. Sedat'ın bir sonraki hamlesi ne olacak? Nalan'ı evlenmeye ikna edebilecek mi? Haberin yayınlanmasıyla Koroğlu malikanesinde kıyamet kopar. Ailelerinin şerefi ve şirket hisselerinin geleceği için bir an önce bu durumu düzeltmeleri ve Nalan'ın yüzüğü atmasını engellemeleri gerekmektedir. Sedat ve Canan'ın fotoğraflarının basına sızmasıyla Koroğlu ailesinde büyük deprem yaşanır. Feride ise tüm fotoğrafları yırtıp atar. Sedat'ı bu kez kurtarmamayı düşünen Muzo ne yapacak? Rafet Koroğlu, Nalan ve ailesini evine davet eder ve Canan'ın da orada bulunması Nalan için kötü bir sürpriz olur. Nalan, Canan'ın karşısında ne yapacak? Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir analiz için tekrar gelin. İyi günler.